Arkadaşlar merhaba. Bugün bu videoda sizlerle Togg T on F model aracımın menüleri ve kısaca bu menülerin anlatımlarıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, öncelikle aracımıza ilk oturduğumuzda aksesuar moduyla bizi karşılıyor aracımız. Yani zaten aksesuar modunu almazsanız kapılar kilitlenmiyor ve içerisindeki havalandırma sürekli çalışıyor. Dolayısıyla kapalı olarak bunu bulundu, yani park haline almanız gerekecek. Şimdi sadede geliyorum. Şimdi menülerimiz ve ekranlarımız karşımızda. Bu e, kırmızı beyazlı logoyu, yani temayı ben seçtim. E, size toplamda dört veya beş tane seçenek sunuyor. Biri bu mavili olan, bu e, araçlarda zaten görüyorsunuz, genelde videolarda onu kullanıyorlar. Biraz daha böyle inovatif, biraz daha böyle teknoloji teması içeren bir görsel. Ama ben bu sadeliği sevdim. Yine şu menüleri isterseniz aşağı doğru atalım. Bir öncelikle bomboş olsun ekranımız. En özelleştirebileceğiniz alanı şu üç tane gördüğünüz, yani bunu üç bölümde düşünün. Hatta şöyle kolumu çekeyim. üç bölüme böldüğünüzü düşünün. Bunları istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Burada örneğin ben e, genel olarak zaten gezi şöyle tutalım hemen. Gezi burada bulunduruyorum. Enerji istatistikleri de buraya alıyorum genel olarak. Burada da zaten göreceksiniz Togg Türkiye diye bir uygulama var. Burada televizyon ve film, video gibi izleme seçenekleriniz var. Bir nevi e, Netflix veya Tabii gibi düşünebilirsiniz. Yine bu da yerli üretim bir uygulama. Modart dediği bu ambiyansı ayarlıyor ve e, dediğim gibi ayak ve yan ambiyans aydınlatmaları, ortadaki temayı özelleştiriyor sizin için. Hazır temalar var yani içerisinde. YouTube, zaten YouTube'u biliyorsunuz. E I Radyo, yani bu da e, aslında bunu burada kullanabiliriz. Hatta şöyle yapalım. Telifsiz olduğu için rahatlıkla burada size sesini denetebilirim. Ekran koruyucumuz, kabin monitörümüz ve medyamız. Medyamız Bluetooth'la bağladığınızda zaten aracınıza bağlı oluyor genelde. Bu uygulamayla da alışveriş yapıyor, veri alışverişini. Buradan ekranınızdan izleyebiliyorsunuz. Şu kısım dokunmatik biliyorsunuz. Şu kısım değil. Yani şoför kısmını böldüğünüzde zaten e, ekran koruyucu aldığınızda göreceksiniz iki parça geliyor. Uzun parça dokunmatik, kısa parça normal e, monitör gibi kullanılıyor bu araçlarda. Şimdi hızlıca şöyle yapalım. Menümüze tıklayalım. Menü tuşumuz şu. Buna bastığımızda karşımıza dört tane seçenek geliyor. Bu e, X modeline göre biraz daha farklı menüleri var. Kimisinde farklı menüden ulaşıyorsunuz bazı şeylere. Kimisi aynı. Yani yüzde seksen, yüzde doksan aynı olsa da yine aralarında farklılaştığı menüler var. Hemen şöyle genelden tıkladığımızda burada klasik e, Arabaya Bluetooth'la bağlanmanız, profil oluşturmanız, internet ve Bluetooth ayarları gibi gibi menüleri içeren bir menü. Burada akıllı asistan diyor, dijital asistan diyor ama bunu çok verimli bulmadık arkadaşlar. Muhtemelen bir güncelleme ile daha düzgün hale gelecektir. Yine bunu dediğim gibi bu videonun biraz devamına saklayalım. Karşılaştığımız sorunlar, iyi ve kötü yanlarını kısaca anlattığım kısma yani. Geri geldiğimde buradan e, aracın interneti var biliyorsunuz. Aracın interneti Turkcell olarak bir içinde muhtemelen bir sim kart, bir data hattı var. Oradan bir yirmi beş gigabaytlık bir kotalı, bu altı aylık altı aylık paketler şeklinde satılıyor. Ee, yanılmıyorsam bin yedi yüz veya bin sekiz yüz lira civarı şu an, e, Ocak ayı itibariyle iki bin yirmi altı bir e, hizmet alıyorsunuz. Ama ilk ay, arabayı aldığınız ilk ay ücretsiz geliyor. Dediğim gibi yirmi beş gigabayt kotası var. Yani sınırsız değil aslında. Sonra aşırı derecede, kullanılmayacak derecede yavaşlıyor. Buradan bu interneti paylaşabiliyorsunuz. Göstergelere geldiğimizde burayı isterseniz kapatabiliyorsunuz. İsterseniz açabiliyorsunuz. Keza bu ve bunu da bakın şöyle istediğiniz gibi bu ekranları ayarlayabiliyorsunuz. Yani şurayı kapalı kullanmak isterseniz bunu direkt kapatabilirsiniz. Burası kontrol paneli olduğu için kapanmıyor zaten. Ve şu ekran zaten bunu kapatmanın bir e, mantığı olmayacak. Dolayısıyla bu da kapanmıyor. Ama tüm ekranları kapat derseniz ki tıklayalım. Tüm ekranlar kapanıyor. Bu genelde park halinde otururken işinizi görebilir. Veyahut e, kamp modu var biliyorsunuz bu araçta. O gibi menülerde, yani o gibi şartlarda ekranların enerji tüketimini sıfıra indirebilir. Artı göz zevkiniz, yani parlamaları önleyebilir. Bir daha bastığımızda geri geliyor zaten hepsi. Parlaklığımızı ayarlayabiliyoruz. Temamızı zaten bahsetmiştim. Burada dört taneymiş. Ben beş veya altı demiştim. Net o e, uygulama üzerinden sayı fazlalaşabilir ama burada bize klasik şu şekilde temalar sunuyor. Biz yine kırmızı beyazımıza alalım. Veya mavi de kalsın, bu sefer değişiklik olsun. Erişilebilirlik, yani bu da internetini paylaşabiliyorsunuz demiştim. Bunlar biraz daha basit olduğu için atlıyorum arkadaşlar. Burada yazılım güncellememiz var. Şu an için e, aracı ben yirmi yedisinde aldım aralığın. E, şu an ocağın ortalarındayız. Dolayısıyla şu an için bir yazılım güncellemesi yok. Zaten tıkladığınızda da kontrol ediyor. Yazılım bulunamadı diyor. Olduğu zaman ki inşallah bu bazı sorunlarını yani çözecektir. Çünkü şu an bazı durumlarda gerçekten ihtiyacı var. Bu menüden çıkıyorum. Asıl burada kontrol edebilmenizi sağlayan menülere geliyorum açıkçası. Burada kilitlerden bahsediyor. Hani araç seyir haline başladığında, yani hareket halindeyken kapıları kilitleyeyim mi, kilitlemeyeyim mi? Nasıl davranayım, ışıkları yakayım mı? Veya durduğunuzda e, bu biliyorsunuz içerisindeki aydınlatma ışıklarını yakayım, kapatayım, şu şartta bu olsun gibi ayarlarını size sunuyor.
Bunu geri geliyorum. Aydınlatmalara tıkladığımızda farları otomatiğe ben mesela aldım. Hiç ellemiyorum. İsterseniz kapalı diyebilirsiniz. İstersen bunlar manuel müdahale edebilirsiniz. Yine arka sis farı, ön sis farı da bu durumlarda hepsi otomatik işliyor zaten. Tavan ışıkları. Buradan isterseniz hepsini kapatabiliyorsunuz tuşlarına basmadan veya hepsini açıp hepsini aynı anda kapatabiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatmaları. Burada zaten göreceksiniz ayak bölmesi var. Ayak bölmesinin şöyle bir handikapı var. Ayak aydınlatmasını açtığınızda bir sonraki bindiğinizde, yani araba kapattınız, indiniz, tekrar geldiğinizde ayak aydınlatmaları kapalı konuma geliyor. Tekrardan buradan manuel açmanız gerekiyor. Dolayısıyla o sanırım bir yazılımsal bir bug'ı var. Buradan hemen dışarı çıkıyorum. Aynalar diyelim. Aynalarınızı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tam olarak bastığınızda şu orta joystick'i sağ sol yaparak aydınlatma, yani ayar, ayna ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Sağa tıkladığınızda, sola tıkladığınızda hepsini dediğim gibi ona göre müdahale ettiriyor size. Ayna ısıtmalarınızı buradan açabilirsiniz. Şu ana kadar buhu e, yaptığını görmedim. Yani havalar eksiye de indi bu süreçte, yani İstanbul'da. Artılarda yine on altı on yedilerde geziyor. Bu yaptığını görmedim ama ihtiyacımız olursa karlı havalarda özellikle bu ayar bu menüde bulunuyor. Park pozisyonu dediği, siz e, park pozisyonuna geldiğinizde veya geri tuş, yani geri vites aldığınızda aynaları indireyim mi? Hani e, arka lastikleri, yani jantları çarpmamak için hani bakarsınız ya, bu küçük yuvarlak aynalar vesaire olur. E, bu tümsek aynalar, yeri gösteren veya kaldırımı gösteren, onu aslında kullanma gerek kalmadan aynaları yere indiriyor. Normal D'ye aldığınızda aynalar eski pozisyona geri geliyor. Şöyle yapalım. Sesten. Burada Meridian'ın ayarları var. Normal base e, ses sistemini alırsanız bu ayarlar bu kadar yok. E, yani karşınıza çıkarsa bilginiz olsun. Buna Meridian seçildiği için daha çok equalizer ayarımız, denge kısımları vesaire vesaire var. Biz burada zaten hiçbir ayarını açıkçası ellemedik. Aşırıya aldık. Kendi otomatik haliyle kullanıyoruz. Gayet memnunuz. Yani bu aşırı e, equalizer modu işimizi gördü. Yani tabii kendiniz daha iyi ses alabilmek için buradan manuel müdahale edebilirsiniz. Bu kısım zaten sesi şey yapıyor. E, ne derler? Sağa sola çekiyor, öne çekiyor. Yani arkaya hoparlörleri kapatabiliyorsunuz gibi gibi. Biliyorsunuz bu çok zaten çoğu arabada var bu. Eski haline getirmek için de buna basabilirsiniz. Silecekler ve camlar. Burada hassasiyet modu üçte. Ee, ilk aldığımda beşteydi açıkçası. En ufak bir yağmurda hemen sileceği çalıştırıyordu. Biraz sinir bozucu olabiliyor. Yani otomatikte bırakıyorsanız, yani manuel e, kullanmak istemiyorsanız bu ortalama üç bizim işimizi görüyor. Yani orta çiselemeye başladığında silecek çalışmaya başlıyor. Yani çok da hassas olmasını istedim açıkçası ben. Konfor açma kapamada zaten biliyorsunuz ki bu e, full kapat full aç gibi seçenekler var. Tek tuşla vesaire vesaire. Bu gibi ayarları burada görebilirsiniz.
Koltuk hafızası zaten ayarladığınız modül, yani bu şoför, bu yan yolcu elektrikli olduğu için bunları hafızaya alabiliyor. İstediğiniz şekilde tekrardan e, yani zaten bu arada oturumunuzu oluşturduğunuzda, yani profilinizi oluşturduğunuzda ona göre aklında tutuyor son bıraktığınız koltuk pozisyonunu ama hani isterseniz atıyorum fark uzun yol iki, atıyorum şehir içi bir gibi yine üç tane kayıt seçeneğiniz de var. Ben kaydetmedim açıkçası. Tek mod benim işime şu an görüyor. Gayet rahatım. Kablosuz şarj hemen şu kısımda, şu kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama hemen joystick'in yanı vitesinde altı. Kablosuz şarj olanağı sunuyor size. Buradan isterseniz kapatabiliyorsunuz. Çünkü telefonu koyacak başka bir yer olmadığından genelde orada tutuyorum telefonu ama sürekli şarj ediyor. Ben de dolayısıyla ihtiyacım olduğunda açıyorum bunu sadece. Kurtarma ve kamp modu. Şurada zaten göreceksiniz. Konaklama modu, kamp modu. Yani bazı özelliklerini şarjı daha uzun gitmesi için revize ediyor. Yani örnek veriyorum ekranları kapatıyor vesaire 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 gibi kamp yaptığınız durumlarda ihtiyacınızı görüyor. Yani daha az tüketimle aracın içerisinde konaklamanızı veya kalmanızı sağlayabiliyor. Kurtarma modu zaten çekici olduğu durumlarda ihtiyacınız olacak. Biliyorsunuz ki elektriklilerde vites sistemi de dolayısıyla elektrikli ve dijital. Her şey elektrikli motor üzerinden yürüdüğü için bu gibi durumlarda çekici hizmeti alabilmek için bu modu kullanabiliyorsunuz. İkinci menümüz olan, hatta geneli saymazsak geneli de sayalım, üç olsun. Burada da işte asıl arabanın teknik kısımlarına müdahale ettiğiniz alan. Şarj dediğimizde şarja taktığınızda yani şurada kilit aç butonuyla oradaki soketi çıkartmanızı sağlıyor. Yani herhangi biri gelip e, atıyorum yani joystick oradaki slotu hani almak için buradaki kilidi açması gerekiyor. Aksi durumda çıkartma, çıkartılmamasını sağlıyor. Burada da göreceksiniz doksan. Bu doksan nedir derseniz ben doksan limit koydum. doksana kadar şarj olsun. Ama tabii bunu seksende kullanmanız daha avantajınıza. Çünkü elektrikli araçlar veya lityum pile sahip olan tüm ürünler için söyleyeyim. yüzde yirmi ve yüzde seksen arası sağlıklı limit. Yani ne üstüne ne altına inmemenizde yarar var. Yani yirminin altına inmeyin. seksenin üstüne hani çıkmamaya çalışın. Hani e, bu arada yüzde yüz şarjında size hani pili öldürür diye bir seçenek sunmuyor. Yani bir yol göstermiyor ama yine daha uzun ömürlü gitmesini sağlıyor. Lastikler. Burada lastik basınçlarınızı gösteriyor. Bu arada ilk aldığınızda lastik basınçlarınızın kırk iki kırk üç olabildiğini göreceksiniz. Ee, bekleme olduğu için fabrikada hani sonrasında da teslimata kadar biraz fazla hava basıyorlar. Hani indiği inme, inme durumlarına daha çok e, şey yapmak için, absorbe etmek için. Ama tabii ki siz kapının, yani şoför kapısının sağ tarafındaki bandrollerden kaç olması gerektiğini, hangi şartlarda kaç olması gerektiğine bakarak siz lastik hava basınçlarınızı ayarlayabilirsiniz. Benimkiler şu an otuz sekiz mesela.
Soğuk havalarda ve sıcak havalarda bu değişiyor ve kullandığınızda içindeki hava ısınıyor vesaire. Yine onu da tabii göz ardı etmeyin. İlk çalıştırdığınız aşamada o yani vaat eden, yani istenilen P S I'nin olması sizin yararınıza. Aksi durumda yakıt tüketimi, güvenlik gibi gibi unsurlarda size dezavantaj veya avantaj sağlayabilecek. Yani aklınızda olsun. Sağ taraftaki, e, hava yastığı, biliyorsunuz ki buraya puset koyma gibi şansınız var. Veyahut burada kimsenin olmadığını varsayın veya atıyorum evcil hayvanınız var kafesiyle, yani bu pet, e, kafesi, case'ler deniyor ya, tam olarak Türkçesi neydi hatırlayamadım şu an. E, yani onun hava yastığıyla birlikte zarar görmesini veyahut kaza durumunda Allah korusun sıkıntı yaşamanızı önlemek için böyle bir ayar koymuşlar. Yani o hava yastığını iptal edebiliyor. Güvenlikte kolay giriş var. Dijital anahtar var ve alarmlar var. Alarmı zaten biliyorsunuz. Onu hiç anlatmıyorum. E, şimdi dem vuracağım bir alana geldik. Akıllı anahtar. Yani dijital anahtar. Bu hizmet V ikide sunuluyor. V birde de altyapısı var olarak sunuluyor. Ama, e, tabii ki biz akıllı anahtarı daha oluşturamadık. E, uygulama açıkçası bağlanmıyor. Bağlandığında zaten Android'lerde bir kere falan bağlanıyor. Sonrasında yine işinize yaramıyor. Dolayısıyla hala anahtar veya kartla kullanıma devam ediyorsunuz. Bu da güncelleme ile birlikte inşallah düzelir. Çevre görüş kameraları, yine üç yüz altmış vesaire vesaire zaten kameralarımız var. Onları istediğiniz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz kamerayı. Geçiş hızlarını da görün hatta. İsterseniz tümünü kapat deyip kapatabilirsiniz. Sürüş modları Eco, Comfort ve Sport var. üç tane. Eco ile Comfort arasında çok büyük bir fark yok. Yani ivmelenmesi yine böyle biraz, e, ağırdan alıyor. Sport'ta çok az daha iyileşiyor ama hani atıyorum <laughs> iki yüz beygir, üç yüz beygir olmuyor. iki yüz beygir oluyor, iki yüz yirmi beygir gibi düşünün. Belki hani, hani sıfır yüz yapıyorsanız belki milisaniye oynayabilecek bir şey bu. Çok da, e, bir ehemmiyeti yok ama Eco'da veya Comfort'da kullanmanız, ki ben ortada kullanıyorum. E, şu an gayet memnunum yani tüketiminden. Geri kazanım yani rejeneratif fren. Bu ön taraftaki joystickle ayarlayabildiğiniz gibi burada manuel kendiniz de ayarlayabilirsiniz. İsterseniz otomatik seçeneği de var. Otomatiğin tam verimli olduğunu ben pek anlayamadım. Kendim üçüncü kademede kullanıyorum. Şehir içinde tek pedalla kullanmak gayet hoş oluyor benim için ama otomatiği alıp hani bu uzun yolda daha çok işinize yarar açıkçası, hani samimi konuşmak gerekirse daha rahat sürüş sağlayabilirsiniz. Ama şehir içi üç benim için şu an ideal. Sürüş destek sistemleri şöyle, emekleme modu diyor. Yani şurada ekranda da creep olarak göreceksiniz. Creep modu ne yapıyor? Otomatik vites araç kullanıyorsanız hani frenden ayağınızı çektiğinizde ufak bir hareketlenir araba. Ona ya, onu sağlıyor size.
Otomatik durma derseniz de bu e, auto hold gibi bir işlevi oluyor. Yani duruyorsunuz. Frene bastığınızda e, araç fren yapıyor, siz gaza basıncaya dek. Dolayısıyla e, ben onu kapalı tutuyorum. Creep modu, yani öncesinde de otomatik kullandığım için bu biraz daha benim alışılagelmiş bir sürüşümü sağlıyor. Dolayısıyla yine bunu bu şekilde kullanıyorum. Tek pedallı sürüşü durdurma var. Buradan hemen açıklamasını okuyalım. Az önce bahsettiğimiz gibi beş kilometre hıza kadar düşüyor, duruyor vesaire vesaire. Ama ben onu kullanmıyorum. Benim için rejeni üçte kullanmak yine işimi görüyor. Akıllı geri kazanım var. Zaten bunu anlattım. Yine e, belli durumlarda daha çok fren yapıyor, daha az fren yapıyor gibi kendi ayarlıyor. Elektronik denge kontrolü zaten E S C, A S C bu isim değişiyor ama mevzu aslında virajlarda vesaire kaymaları vesaire önleyen bir sistem. E, eskiden beri açılıp <laughs> kapanabilen, her videoda gördüğünüz, duyduğunuz kısım bu. E, bunu buradan pasif hale getirebiliyorsunuz. Tam pasif olmuyor. Biraz daha size atıyorum spor kullanmanızı sağlıyor ama belki yüzde on, yüzde yirmi. Yine dediğim gibi kendi yine aklı sizin önünüze geliyor. Yine kendi zaten gerekli şeylerini sağlıyor. Tam full kapatamıyorsunuz. Yokuş iniş kontrol derseniz de bu genelde zaten göreceksiniz. Aşağı inerken frene daha az basmanızı sağlıyor. Kendi rejen yaparak fren yapıyor. Yani bir nevi tut bırak tut bırak yapıyor freni. Otomatik arabalarda böyle işliyordu. Burada muhtemelen rejene daha çok abanıyor. Dolayısıyla o işinizi bu şekilde sağlıyor. Bu menüden de çıkalım. Bu menüyü de bitirmiş olduk. Sürüş. Bu kısmı genel değerlendirmem gerekirse, çünkü tek tek anlattığımızda kimisi şu an var, kimisi şu an yok. Onu şimdi hemen zaten o dediğim gibi dezavantajları veya yaşadığımız sorunları anlatacağım. Videoya orada anlatayım. Bu menü üzerinden şimdiden kısa kısa bahsedeyim. Burada zaten adaptif hız sabitleyici, akıllı sürüş asistanı, şerit takip vesaire vesaire gibi özelliklerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Burada şöyle özetleyeyim size. Şu ilk üçü, yani adaptif hız sabitleyici, hız sayıcı ve şerit güvenlik asistanı aslında sizi şeritte tutan, bir nevi yarı otonom sürüşünüzü sağlayan bir özellik. Yani araçta hani artık tabela okumayı saymıyorum. Onu zaten açıklamasında da adında da belli. Tabelalar okuyor, hız sınırı veriyor, size uyarı veriyor vesaire vesaire. Ama bunlar daha çok size e, sürüşünüzü rahatlatmak veya güvenlik önlemleri sağlamak amacıyla size buraya zaten sunulmuş. Burada şöyle bir dezavantaj var. Hepsini genel konuşacağım için. Şu an araçta bu e, hatta şu an uygulamaya girdiğinizde kırk bin T L fiyatı olan sürüş destek asistanları var. Onu aldığınızda, ki şu an F'ler için alamıyorsunuz. Çünkü daha sanırım onların geliştirmesi Şubat ortası Mart başı gibi söylendi. Aktif olacakmış. Şu an yani alındığında hata veriyor zaten. Alabilseniz de işinize yaramayacak. Çünkü şu an o özellikler burada F modelinde kapalı, yani sedan modelinde. Bunlar size ne sağlıyor?
on beş kilometrenin altında da şerit takibi sağlamak, öndeki araçla mesafeyi korumak. Bunlar bu arada tek tek var. Orada hepsini birbirine bağlantılı düşünün. X'e göre F'te çünkü sensörler biraz daha gelişmiş olduğu söylendi. Dolayısıyla işlemcinin de kuvveti var biliyorsunuz burada. Onlar da bir yenilendi. iki sıfır olarak geliyor. Dolayısıyla biraz daha akıllı bir sürüş sağlayacak. Dediğim gibi iki bin yirmi altının Şubat'ı veya Mart'ında bunu daha iyi deneyimleyeceğiz. Bunu yine bir video haline getiririz. Şu an hız sabitliyor. Öndeki araçla mesafeyi ayarlıyor. Otomatik duruyor. Sağ soldaki, e, bu kör noktaları uyarıyor. Ama hepsini kombine olarak kullanmak için bir otonom sürüş, yani yarı otonom diyelim, hatta tam otonom demeyelim. Şu an için F modellerinde yok. X'lerinde sanırım ilk çıkan modellerinde var. E, sonrasında yok. X'ler için tam net değilim. Siz yine internetten, videolardan bir araştırmanıza yarar var.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. E, Togg T on F aracımızın menülerini sizlerle hızlıca inceledik. Gerekli e, önemli kısımların üstünden geçtik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın.